Merhaba arkadaşlar, Halil Minecraft'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Size evi bitireceğimi söylemiştim ve ev bitti, yani tamamen ev bitti. Şimdi göstereceğim evi. Şu an madendeyiz. Yani ben evi beğendim. Yani inşallah siz de beğenirsiniz. Yani bana göre çok güzel ev. Gidelim eve. Lan. Bu oyun niye kasıyor ya? Gördüğünüz gibi evi havuzlu yaptım yani ben çok güzel ev yani ben beğendim, bayağı bir güzel ev. Bugün sizlerle Hulk'u yapabiliriz. Hulk, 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 Hulk. Neyse işte. Eve girelim. <clears throat> Ev böyle işte. Dediğim gibi bunlar çöp. Diamond, elmas buldum. Falan işte. Evet, bugün sizlerle Hulk ya da Hulk. Hulk yapabiliriz. Ben biraz inek öldürdüm. Bir de bunlardan buldum madende. Hulk'u yapabiliyoruz mu? Bir bakalım diyeceğim ama evet. Hulk yapabiliyoruz. Hemen yapalım. Hulk, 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 Hulk. Neyse. Yaptık Hulk'u. Gördüğünüz gibi. Şunları bir çıkartalım. Böyle. Yani Hulk çok yükseğe zıplıyor. Gördüğünüz gibi böyle. Aman abi git. Huu.
Woo! Yani bayağı bir güzel Hulk. Bu Hulk'u da madene götürelim. Çıkart şunları, şunları giy. Madene götüreceğim Hulk'u da, yani kahraman eşyalarımı koyduğum yere koyacağım. Yani arkadaşlar bu Minecraft 10 bölüm ya da 20 bölüm ya da 25 yapabilirim yani. Bilmiyorum. Tamam. Ha bir de bunu yaptım. Bunun adı neyse artık. Bir bakalım adı neymiş. Ruby bilmem ne bilmem ne yani. Şurada bir yiyecek falan yok. Buraya da yiyeceklerimi koyuyorum böyle. Yani yanımda şimdilik yiyecek var. İhtiyacım yok şimdilik yiyeceğe. Gidelim. Yani bölümler bittiğinde mod tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Yani bütün kahramanları tanıtacağım. Bütün modları göstereceğim size. Yani ne mod istiyorsanız söyleyin. O mod nasıl yüklenir? Size göstereceğim nasıl kullanılır falan işte. Öyle göstereceğim. Şimdi videomuz 4 olmuş yani bayağı bir var. Ne yapalım şimdi ya? Bir şey yapasım yok da. Ne yapak, ne yapak, ne yapak? Madene girek. Evet, madene girelim. Yani biraz ışık ihtiyacım var. Işığa ihtiyacım var. Şunu alalım, şöyle yapalım. Tamam, süper. Gidelim. Ama burada nerede maden var yani? O da var. Nereden bulacağız maden? Şu minimap'ten bakalım. Yani nerede gri işaret varsa orada maden var demektir. Bizim evde böyle gösteriyor. Şimdi nerede bu maden? Evimizi de bayağı bir büyük göstermiş ha. Şurada maden varmış. Şuralarda bir yerlerde. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika geliyorum. Kapı çaldı. Çok özür dilerim.
Geldim arkadaşlar. E sen ne yapıyorsun orada? Yok abi. Allahu Ekber. Ya abi ya bu ses nedir ya? Sen de öl. Direkt eve kaçalım. Git abi hadi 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 hadi. Huu, havuzum benim. Yeah. Havuzum da bayağı bir güzel oldu ya. Yatalım. Şimdi nerede maden bulacağız? Buralar daha yüklenmedi. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Bu madene girdik zaten. Hatta diamond bulduk. Bayağı bir süperdi. Acaba daha... Abo demir varmış. Demir varmış ve ben görmedim abi. Toplayalım. Nereye doğru kazsak? Şu tarafa doğru kazacağım. Yani dur bakayım. Bu yol bizi denize götürecek gibime geliyor. Bakalım. Allah ekber. Yav. Yav bu nedir yav? Abi ben madenden gidiyorum. Ben gidiyorum madenden abi. Hadi hoşça kalın. Hadi bay bay. Ya ne oldu buna ya? Bir bakalım neler olmuş, neler olmamış. Zaten burada sebzelerim var, böyle dikmek için bir şey var. Şunları bir toplayalım.
Abi bunun şeyi niye gitmiyor ya? Allah Allah. Neyse gidelim. Biraz bal kabağı alalım, bir şey yaparız. Buradaydı değil mi? Evet. Alalım. Aa, şunu koymayı unuttuk. Koy koy koy. Ha, şunları da koy şöyle. Tamam abi, süper. Başka başka başka. Bu çöpe gidecek zaten. Şunu koy. Tamam, süper. Yani bana göre bu ev modern gibi gözüküyor yani. Ben bayağı bir beğendim evi yani. Şundan yapalım, iki tane süs olarak kalır. Nereye koyacağız? Şuraya mı? Şöyle. Ya boş ver ya. Koy buraya. Çöpleri at. Bunları ısıt. Böyle. Biraz derin havuzda mı yüzsek? O videomuz 10 olmuş arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. 5. bölümde Hulk'la gezeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.